Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ne anlatacağım? Bugün sizlere yeşillik, hayvanlara yeşillik nasıl veririz onu anlatacağım arkadaşlar. Bunun için bize ne lazım? Gördüğünüz gibi semizotu. Çok faydalı bir şey. Yazlarında, yani sıcak havalarında bitmesiyle beraber hayvanlarda artık ishal olma riski de azalıyor. Bunun için ne yapacağız? Şu an tüy değişimi, hayvanlara takviye. Bu da yeşillik de verebiliriz takviye olarak. Biz de bunun için en uygun olan pazardan bir bağ semizotu. Tabi hayvanın kaç tane hayvan olduğuna bağlı. Bir bağ semizotu, bir tane kesme tahtası ve arkadaşlar bir bıçak. Bize lazım olan bu. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi ben size bunu göstereceğim. Bunu uygulayacağım. Şöyle bir tane boş tas, doğradığım semizotlarını arkadaşlar, semizotlarını ne yapacağız? Bu tasın içine koyacağız. Hayvanlara vereceğiz. Hayvanlara vermeden önce arkadaşlar bunu dışarıda verirseniz eğer hayvan belki yemeyebilir. O yüzden ne yapacağız? Yuvada yemliğinin içine koyacağız. En garantisi o. Bunu tavuklar da çok sever. Bunu tüm kanatlı hayvanlar semizotuna bayılır arkadaşlar. Bu önemli bir şey. Hayvanların hem sindirim sistemini düzenler, dışkı sistemini düzenler, hem de 10 numara sağlıklı olmasını sağlar. Şimdi bunun nasıl yapıldığını ben size göstereceğim, çekeceğim. Daha sonra verirken, uygulamalı yerken göstereceğim. Bu arada dün arkadaşlar Junior Efendi, ben içeri gitmiştim çay kahve içmeye. O torun ayağı çok kötü olmuş arkadaşlar. Şimdi toru da gördüm konudan bahsederken. Torun ayağı çok kötü şişmiş. Ona da hap yutturmam lazım. Antibiyotik. Junior toru mahvetmiş. Dur bakayım bir arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle torun ayağını da size göstermek istedim. Gerçekten acayip derecede şişirmiş. Hayvanın ayağını mahvetmiş. Eşşoğlu eşek ya. Böyle şeyler istemiyoruz ama arkadaşlar Junior nasıl olduysa aşağıdan geçmiş. Yani tutmuş, köpeğini hale getirmiş. Yazık günah. Junior antibiyotik yutturdum. Bunun bu kadar kötü olabileceğini tahmin etmemiştim. Çünkü dün girdiğimde içeri Junior'la bu ikisi bayağı bir girmişti birbirlerine. Ben sese duydum, sese koştum ve hemen müdahale ettim. Junior'a bağırdım, bıraktı ama sanırsın ki bizimki pitbull. Anasını satayım. Koskoca 1,5 yaşında köpek, nereden baksan 1 yaşında hayvanı ne hale getirmiş. Bakın arkadaşlar. Yani Junior'ın 2 katı bu köpek. Kilo olarak da 2 katı. Fizik olarak da nereden baksanız 2 katı. Tüh, çok üzüldüm. Çok üzüldüm arkadaşlar, buna çok üzüldüm. Buna hemen antibiyotik tedavisi.
Junior Efendi de burada hiçbir şey olmamış gibi yatıyor. Junior da burada. Onun da burnu şişti. Tüh. Buna da antibiyotik başladık. Hepsine başladı artık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunlara antibiyotik vermezsek eğer bunlar perişan olur. Junior. Junior'ın da sadece biliyorsun, görüyorsunuz mu bilmiyorum. Sadece burun kısmı şişmiş. Dün ağzı kanıyordu. Başka bir yerine bir şey olmamıştı. Sadece burun kısmı şişmiş. Şuna bak ya. Sanki katil yetiştiriyoruz anasını satayım ya. Oğlum o pitbull sen molinessin ya. Ne işin var senin kavgayla dövüşte ya? Arkadaşlar şuradan telin altından çıkmış. Nereden çıktıysa şuradan bir yerden telin altından çıkmış ve gitmiş oraya. Neyse. Bunu da halledeceğiz. Şimdi videomuza devam edelim. Evet değerli takipçilerim. Şimdi şunu çekelim şuraya. Şimdi aldığımız yeşilliklerimizi, pazardan aldığımız yeşilliklerimizi şöyle küçük küçük kıyıyoruz. Bakın. Şunu şöyle çekeyim. Şu şekilde kıyacağız bunu arkadaşlar. Bunu küçük küçük kıyıyoruz. Neden küçük kıyıyoruz? Öbür türlü kıyarsanız hayvanın boğazına yapışır. Hayvanın nefes borusuna yapışır. Büyük yaprak olursa yutamaz. Yutacağım diye uğraşır. Yutamayınca da sıkıntı çıkarır. Şimdi arkadaşlar yeşillik insanlarda olduğu gibi hayvanlarda da gerekli. Köpekler bile yeşillik kullanır. Ne için kullanır? İstifra etmek için kullanır. Yeşilliği yer. Özellikle o uzun dallı yeşil otları yer ki çıkarabilmek için. Daha sonra bunu arkadaşlar bakın şöyle üstünden geçeceğim. Şöyle göstereyim size. Kamera sallanıyor, masanla oynuyor. Şöyle yavaşça göstereyim. Bunu bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Masada oryantal oldu bu arada. Umarım çok sallanmıyordur.
Evet. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar bir kaba biriktiriyoruz. Ne dedik? Yemliklerine vereceğiz hayvanların dedik. Çünkü eğer hedefe atarsak hedefte yemeyebilirler. Riski almamak için direktmen yemlikte vereceksin. Hayvanlar bunu yiyecek. Şimdi şöyle bir parça daha alayım. Bağırsak sistemini düzenler, hayvana vitamin verir. Özellikle tüy döneminde yavrulu hayvanlarda bu önemli arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kuşlar son tüylerinde, teleklerinde söylemiştim. Ve inanın 2 gündür Antalya o kadar sıcak ki yani kuşları kaldırıyorum. 20 dakika uçan kuşlar 3 dakika uçmuyor. 40 derece 45 dereceyi gösteriyordu dün. Bugün yine biraz da bulut var ama gerçekten çok sıcak. Antalya acayip sıcak. Arkadaşlar pazardan alacaksınız bunu. Haftada bir verebilirsiniz hayvanlara. Hiçbir sıkıntısı olmaz. Haftada bir verin. Hayvanlarınıza haftada bir tavsiye ederim, verin. Faydası var, zararı yok. Buna çay posası da karıştırabilirsiniz. Semizotu bayağı faydalıdır. Arkadan yavruların sesini duyuyorsunuzdur. Yavrular bile sıcaktan etkileniyor arkadaşlar. Junior'ın bebeleri, Maya'nın bebeleri. Sıcaktan bakın nasıl etkileniyorlar. Şu Thor'la Junior'a gerçekten çok üzüldüm. Eşşoğlu eşekler ya. Ona da ilaç yutturmam lazım. O tarafa geçip şeyle beraber ona da yutturmam lazım. Mamayı avucuma alıyorum arkadaşlar. Mama 2-3 mama veriyorum avucumla şöyle. Onu yerken arada hapı da kaktırıyorum. Junior'a öyle yapıyorum. Thor'a da öyle yapacağım. Thor'un saldırma huyu yok arkadaşlar pek. Yani Junior'a göre biraz daha sakin. Ama oradan Junior'ı sürekli tetiklemesi Junior'ı acayip derecede germiş. O da Junior da çok akıllı bir köpek. İntikam yani şeyiyle benim yokluğumu da fırsat bilip geçmiş. Ya dün öyle bir geldim ki arkadaşlar yani har hor har hor inanın yani seslendim bıraktı. Bırakmasa, laf dinlemese oraya geçene kadar ben perişan olacaklar. Tel de var bu arada arkadaşlar. Önlemim de var ama işte geçmiş nasıl geçtiyse atlamış herhalde yukarıdan. Kaşla göz arasında atlamış. Ya bu telefon çok sallanıyor ya. Bunu nasıl yapsak? Çekim bir saniye arkadaşlar. Diğer şeyi göstereyim.
Şunun üzerinde keseyim arkadaşlar. Şu kamerayı yaklaştırayım. Heh. Şöyle devam edelim. Ya bıçağı vurdukça sallanıyor masa. Sallandıkça ekran sallanıyor. Ben de doğru dürüst kesemiyorum. Bıçağı kullanamıyorum. Bakın şimdi daha güzel oldu. Daha rahat oldu. Bunu var ya şimdi nasıl yiyecekler siz bile şaşıracaksınız yani. Hayvanlar heyecandan ne yapacağını şaşırıyor bunu yerken. Bıçağı da acayip bilemişim. Evet, tasımıza biriktiriyoruz. Bunları hayvanlara vereceğiz arkadaşlar. Ama öncelikle kesiyoruz, doğruyoruz, biçiyoruz. Aleykümselam, gel Furkan. Gel abicim, video çekiyorum ben de. Arkadaşlara semizotunu anlatıyorum. Toru gördün mü? Mahvolmuş. Çağır şuradan seslen de bak.
Tor.
Ona da antibiyotik girmem lazım. Tor.
Tor gel. Tor gel.
Oradan bir dilim ekmek at ona da gelsin.
O ayağım.
Perişan etmiş ya. Sanki bu pitbull anası satayım.
Al al. Tor al.
At o kenarıya da gelir o.
Tavuklar ekmeğe can atıyorlar abi.
Kurutup da vereceğim ama öyle verdiğim için yumurtlamıyorlarmış, mayalı olduğu için.
Yürütüyor ne böyle?
He, öyle kuruyacaklar. Çıktı mı tor?
Ha, gördüm ya.
Junior'ın sadece burnu şişmiş. İyi yaşa. Gel.
Ne oluyor şimdi bu semizotu ne işe yarıyor?
Semizotu sindirim sistemini düzenliyor. Ayrıca tüy yapısına faydalı hayvanların.
Nasıl vereceksin onu, suyundan mı?
Yo yo, direkt şimdi yemliğine dökeceğim Furkan.
Yiyorlar ha?
Oo, bak şimdi sen de gel. Kim o abi?
Mama var.
Ha?
Mama var.
Bak ay şimdi video durdu. Evet arkadaşlar, şimdi yeşilliğimizi hazırladık. Ne yapacağız? Yemliğimize dökeceğiz arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Bütün kuşlara eşit gelecek şekilde. Bakın şimdi bunu koyacağım. Yemliğimizi koyduk. Bakın yakın çekebiliriz. Nasıl yiyeceklerini görün. Şimdi bakın. Aynı şekilde bu taraf yemliğe de koyacağım. Bakın bu yemliğe de koyalım. Kuşların çok yoğunluğuna göre arkadaşlar. Bunu haftada bir yapabilirsiniz. Buna biraz kaya tuzu da karıştırabilirsiniz. Yani eğer isterseniz. Bu sezon ilk defa veriyorum bu arada hayvanlara bunu. İlk defa veriyorum bu sezon. Şimdi başladım artık haftalık rutin klasik bunu vereceğiz arkadaşlar. Şimdi hepsi saldıracak. Şekil A'da olduğu gibi. Diğer kümeslere de vereyim hemen. Aklımdayken.
Buradaki kuşlarımız tektekiler arkadaşlar. Son kanatlarını bekleyenler. Son kanadını bekleyenler. Bunlar da uçacaklar arkadaşlar. Bu sene son kanatlarındalar. Çok az bir şeyleri kaldı. Mesafeleri kaldı. Tamamlamak için son kanatlarını. Çok az yani. O kadar az ki anlatamam size. Yani çoğu tamamladı. Kurutuyor hatta bakın. Kurutuyor. Yani son teleğini şu anda kurutuyor. Bir santim kadar kalmış. Onu da kuruttuğu zaman 10 numara olacak arkadaşlar. Kuyruk gelecek. Bu son 2'de. Bunu kesme. Yavruydu. Buraya karıştırmışım. Arap uçuruyorduk biliyorsunuz. Arap tüyde. Arap görüyorsunuz aşırı fitil tüyde. Arap daha henüz 6. fake'inde ama uçumu kestim. Çünkü bir rahatsızlanmıştı gözü. Şimdi düzeldi. Ama uçuma gene devam edeceğiz. Deve tüylerimiz var tekte. Bunların kanadı zaten sonda. Aynı, hepsi hemen hemen aynı boyda geliyor. Yine bu boz erkeğimiz. Bakın kanat neredeyse gelmiş. Filiz kuruyor. Filiz kuruyunca bu kanat kuyruk bir olacak. O zaman ne olacak arkadaşlar? Şurada 10 güne kadar bunları uçurmaya, antrenmanlamaya başlayacağız. Şöyle gösterelim bunlar da nasıl yiyecekler. Bakın şimdi. Şu ekelerinkini de alayım. Bu arada göklerin altından bir takım beyaz yavru geldi. İki gögün altından geldi arkadaşlar o beyazlar. Bomba olabilir yani, sürpriz. Sürpriz olabilir. Bunlar da yesin. Hadi bakalım yiyin. Şu yavruları da hemen vereceğiz. Yani bütün kuşlara bunu dağıtacağız arkadaşlar. Yavaş. Yavaş yavaş, ara sokaktasın. Bunların hepsi uçumda taklayı yeni yeni çevirdiler. Gel gel gel, tamam tamam tamam, hadi hadi yiyin hadi. Yani izdiham çıkıyor, izdiham izdiham. Daha tam fark edemediler. Yeşilliği ilk defa yiyorlar bunlar. Daha tam fark edemediler arkadaşlar. Fark ettikleri zaman zaten malı götürecekler. Aa, kapat orayı.
Aha çıktı lan şimdi.
Alan alan bırak burada.
Şşt, şşt. Oha hepsi çıktı.
Bunlara da verdik. Veremedim mi? Neyse. Ayırt ederiz ama.
Bilenler yiyor da.
Bilenler yiyor. Evet. Geçen seneden olan kuşlar yiyor.
Miro gibi niye öyle?
Yok değil. Bağrı pastonun. Şeyin o. Bizim Kürşat'ın şeyin Kürşat diyor. Durmuş'un getirdiği kuşlardan. Uçur diye getirdi ya.
Şey ya, Amerikalı var ya bizde, aynı ona benziyor.
Uçmuyorlar. Yani benzer Amerikalı. Bunlar aynı şekilde şu an uçumda olan yavrularımızdan bunlara da bunu verelim. Bunlar da takladan çıkmış kuşlarımız.
Durum böyle arkadaşlar. Şimdi bunlar ala, siz niye çıktınız lan? Geç. Geç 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 geç. Tamam, sizin yerinizi ben biliyorum zaten de. Ekeler buraya. O beyaz yavrular bunların altından geldi arkadaşlar. Bunların soyunda beyaz var. Ben biliyorum. O yüzden beyaz attı. Anne bu. Baba da bu. Benekli gögümüz. Ve beyaz yavru verdi. Kısmet bakalım. Ne yapacaklar göreceğiz. Evet arkadaşlar. Kuşlarımıza yeşilliğimizi verdik. Hayvanlarımız yiyor. Şöyle gösterelim. Hayvanlarımız yiyor. Özellikle ekeler çok iyi biliyor bunu. Geçen seneden olan, yani 2 sene, 3 sene, 4 sene, 5 sene önceki kuşlarım. Eski kuşlar biliyor, yiyor. Yavrular da onlara ayak uyduruyor, öğrenecekler. Bir saat sonra burada bir tane bile kalmaz. Aynı şekilde bu kümes de öyle. Yiyorlar. Yavrular da yiyor.
Bitirmişler bile.
Evet, yarısından çoğunu bitirmişler bile. Şimdi tutacaklar, götürüp yavruya da kusacaklar bunlar. Böylelikle yavruya da geçmiş olacak. Dışkıları daha güzel yani bağırsakları daha güzel çalışacak. Daha sistemli olacaklar. Şu perçemli erkek yine hazır uçacak arkadaşlar. Bunu Ali Rıza ile 30, en az 10 kere izlediğimiz kuş bu. Bir tane düz erkeğimiz var. O da uçacak karşı köşede iri sallı olan. Hepsi uçacak. Bunlar turnuvaya uçacak kuşlar. Yavrularımız gayet güzel, sağlıklı. Fazla yumurtam yok. Bir takım, iki takım yumurta var. Onun dışında yok arkadaşlar.
Şu şeyler bu.
Boz dumanlı, evet. Bozları ayırdık ama boz dumanlı geliyor yine altından arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bozların altından boz duman geliyor. Çünkü soyunda boz duman var. Boz duman olunca da malum boz duman mutlaka veriyor. Yani cinsine çeker dediği hesap öyle oluyor arkadaşlar. Oh, şu kapıyı kapatayım, şunları şey yapayım. Öbür kuşlarımızı açalım biraz yemlendikten sonra. Hadi siz de burada yiyin onları. Şöyle bir sistem yaptık buraya. Burayı kapatıyoruz, orayı açıyoruz falan filan. Bu yavrular da çıkmış. Şunları ben bir süreyim de yavruları da kapatayım şuradan. O tarafa gelsinler. Herkes kendi kümesine hadi. Hadi herkes kendi kümesine. Siz oraya değil, sizi ben biliyorum. Hadi siz geçin bu tarafa, geç. Geç bu tarafa geç. Yavrular çıksın, yavrular ayrılsın sürüden. Yavrular ayrılsın. Ha. Gel buraya çık. Bozduman sen de çık. Sen de çık. Sizin burada ne işiniz var eşekler?
Tamam, başka kalmadı. Hadi yiyin. Yiyin gari. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da burada sonlandırıyorum. Eğer abone değilsek abone oluyoruz. Aboneysek like butonuna basıyoruz. Küçük de olsa bir yorum yapıyoruz. Bilen arkadaşlarımız bilebilir. Bilmeyen arkadaşlarımız için bu videoyu çektim. Bilen arkadaşlar da izlerse sonuna kadar sevinirim. Hoşça kalın, takipte kalın. Kendinize iyi bakın.